Mantarın en büyük etkilerinden biri nedir? Hastamızda yaş çok önemli. Yaşımız ilerledikçe bağışıklık sistemimiz düştüğü zaman maalesef bu problemler daha da artmaya başlıyor. Tabii ki hastamızın bir sağlık geçmiş öyküsü, bununla da çok doğru orantılı takibini yapıyoruz. Herhangi bir hastalığı var mı? Kullandığı bir ilacı var mı? Basış bozukluğu var mı? Yani bunlar bizim için gerçekten mantarda çok önemli etkiler. Hastamız gelip uygulamasını yaptıktan sonra tedaviye başlamasından öncesinde önce bunları konuşuyoruz, sohbetler ediyoruz. O yüzden ücretsiz muayeneler yapıyoruz. Diyoruz ki bakın, telefonda çok sorular alıyoruz. Ya benim tırnağım böyle, ne kadar zaman sürer? Ama bizim bunu mutlaka görmemiz lazım. Sizin yaşınız, herhangi bir rahatsızlığınız var mı? Kullandığınız ilaçlarınız var mı? Bunlarla hareket ediyoruz. Siz ona göre doğru bilgilendirip doğru yönlendirmek istiyoruz. Sağlıklı bir tırnağın uzama süreci en az 7-8 aydır. O yüzden hasta bir tırnak daha yavaş uzar. Ve her zaman şunu söylerim. AY-SA danışanları da bunu çok iyi bilir. Yaş ve tırnak hep ters orantıdır. Yaşımız ilerledikçe tırnağımızın uzaması daha yavaşlar. O yüzden de bu süre sizi korkutmamalı. Ama düzgün bakıldığı süre içerisinde bu mantarla ilgili çok güzel ilerlemeler alıyoruz. Çok da güzel yol kat ediyoruz. Özellikle burada onikomikozla ilgili birkaç vaka göstermek istiyorum. Ama öncelikle bu vakaları da gördünüz arkadaşlar. Bu vakalar, tırnağında böyle vakaları gören hastalarımız öncelikle hekim kontrolünden geçtikten sonra sonrasında gönül rahatlığıyla bize gelebilir. Ve biz de bu konuda sonuna kadar işlemimizi sonlandırıp hekimimizle beraber doğru yolda ilerleyip size güzel sonuçlar çıkartıyoruz. Teşekkür ederim. İyi günler.